Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatım sizlere e, tığ işi hırka yelek battaniye yapımında kullanabileceğiniz hem kolay hem basit hem de çok çıtı duran bir model anlatımı yapacağım arkadaşlar. Bunun için şu şekilde elimde e, videoda ne kadar her ne kadar yavru ağzı gibi bir renk görünse de ben bu şekilde görüyorum. Sizler nasıl görüyorsunuz bilemiyorum. Şöyle e, pembe bir ipim var ve üç numarada tığım var arkadaşlar. Bundan size model anlatımı yapacağım. Siz dilediğiniz ip, iplerle ve dilediğiniz iplerinize uygun ve elinize uygun tığ numarası tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Alt zemin olarak şekilde zincir çekerek başlıyoruz. bir, iki, üç, altı. Evet, saymamıza da gerek yok. Şöyle zincirler çekerek başlıyoruz. Siz dilerseniz zincir üzerine, dilerseniz trabzanlar üzerine, dilerseniz de yapacağınız modelinize üzerine uygun yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle çok bile yaptım aslında. Şu şekilde bir, iki, üç tane zincir atlayıp dördüncü zincirimize şöyle ikili trabzan yapıyoruz. Ve her bir zincirimizin tepesine şöyle ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle zincirimizi çektik. Her bir zincirimiz üzerine şu şekilde ikili trabzanlar yapıyoruz. Ve sıramızın sonuna kadar şu şekilde ikili trabzanlar yapıyoruz. Ben sıramın sonuna kadar şöyle bakacağım ebatına göre. Sizler de bu şekilde trabzanlarınızı yapıp şu şekilde yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben şu şekilde model anlatımı yapacağım için şu kadar küçük bir parça olarak e, trabzanlarımı yaptım. bir, iki, üç zincir çektim ve modelimi çevirdim. Kenar kısmına şöyle bir, iki trabzan daha yapıyorum. Kenar kısmına ben şu şekilde üç tane trabzan bıraktım. Şöyle bir, şöyle bir, iki zincir çekiyoruz. İki zincirimizi çektikten sonra Alttan bir, iki trabzan tepesi atlayıp üçüncü trabzanımızın üzerine ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki zincir çekiyoruz. bir, iki trabzan atlayıp üçüncü trabzana şekilde bir yanına bir trabzan daha yapıyoruz ve bir trabzan daha yapıyoruz. Toplamda yan yana üç tane trabzan yaptık. bir, iki zincir çekiyoruz. iki trabzan atlayıp üçüncü trabzana şekilde trabzan yaptık. iki zincir çektim. iki tane trabzan atlayıp üçüncü trabzana trabzan yaptım. Buraya yan yana üç tane trabzan yapıyorum şu şekilde bakın. iki zincir çektim, bir trabzan, iki zincir çektim, üç trabzan, iki zincir çektim, bir trabzan, iki zincir çektim, üç trabzan. Ve altta ikişer tane trabzan atlayarak bu şekilde sıramızın sonuna kadar geliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sıranın sonuna kadar geleceğim. Sizler de gelin. Evet arkadaşlar, şu şekilde sıramın sonuna kadar geldim. Ee, şu şekilde benim kenar kısmı iki tane e, trabzanım kaldı. Kenar kısmı iki tane trabzanımı yaptım ve bir, iki, üç zincir çekip dönüyorum. Yine kenar kısımdaki trabzanımı yapıyorum. Evet, burada bir, iki zincir çekiyorum. üç tane altta trabzan yapmıştım. Yapmış olduğum üç trabzanın şu ortadaki trabzanına bir tane trabzan yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Burada bir trabzan yapmıştım. Ee, sağına bir trabzan yapıyorum. Bir trabzan da tepe kısmına, bir trabzan da yanına. Yani buradaki trabzan sayımı üçe çıkardım. bir, iki zincir çekiyorum. Burada üç tane trabzanım vardı. Hemen şu ortadaki trabzanıma tepesine trabzan yapıyorum. iki zincir çektim. Ee, burada bir trabzanım var. Hemen sağına bir trabzan, trabzan tepesinde bir trabzan ve diğer tarafına aynı şekilde bir trabzan yapıp bakın üçe çıkardık. üç tane olan trabzanımızı teke düşürüyoruz arkadaşlar, şu şekilde ortasına batarak. iki zincir çekiyoruz. Bir tane olan trabzanımız, yani tek olan trabzanımızda sağına soluna ve ortasına bir trabzan yaparak üçe çıkarıyoruz. Bu şekilde. İki zincirimi çektim ve kenardaki trabzanımı yapıyorum. Gerçekten kolay, basit, çok çabuk ilerleyen ve çıtı pıtı duran bir model arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Şöyle.
Tığ işine yeni başlayan arkadaşlarımıza çok rahatlıkla yapabileceği ve elini alıştırabileceği de güzel bir model arkadaşlar. Bu şekilde de e, yeni başlayan arkadaşlarımızın da çok rahatlıkla yapabileceği bir model. Şu şekilde kenar trabzanlarımı yapıyorum. Bir, iki zincirimi çektim. Bakın burada üç tane trabzanımız var. Şu ortadaki trabzanımıza bir trabzan yapıyoruz. İki zincir çekiyorum. Tek olan trabzanımızın sağına soluna ortasına şu şekilde trabzan yapıyoruz. Bakın şu şekilde. Şöyle zincirimi çekeyim. Bakın. İki zincir çekiyoruz. Tek olanın sağına soluna ve şu trabzanın tepesine trabzan yapıyoruz. Yani tek olan trabzanımızı üç trabzan yapıyoruz. üç trabzan olan trabzanımızı teke düşürüyoruz. Dediğim gibi bu şekilde hırka, yelek, battaniye, bluz da olabilir arkadaşlar. Bluz, süveter. Şöyle Mercedes iplerle çok güzel bluz olur. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Bakın bu şekilde biraz daha ilerleyelim. O zaman daha güzel, daha net ortaya çıkacaktır. Evet, kenarında iki tane trabzanım kaldı. üç zincir çektim ve kenar trabzanımı yapıyorum. Burada sürekli iki zincir çekiyoruz. İki zincir çekip hemen bakın üç tane trabzanım var. Hemen ortadakine batıyorum. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Şöyle iki zincirimi çektim. Tek olanın sağına soluna ve tepe kısmına. Bakın zaten böyle ilerledikçe model ortaya çıktıkça hani mesela burası şimdi üç tane trabzan. Hemen bunu tepe kısmını yapacağız. Zaten burada bir trabzanımız var. Bunu üçe çıkaracağız. Sağına soluna ve tepesine batarak. Aralarda ikişer tane zincir. Kolay, basit, çıtı pıtı duran bir model. Şöyle. <clears throat> İki zincir çektim. Bakın tek olanın sağına soluna ve tepe kısmına. Şu şekilde. Bakın. İki zincir çekiyorum ve kenar trabzanlarımı yapıyorum.
Evet arkadaşlar, bu sıramız bitti. Bir üst sıraya çıkıyoruz. üç zincir çektim, döndüm. Kenar trabzanlarımı yapıyorum. Bu şekilde. iki zincir çektim. Bakın bu üç. Hemen tepe kısmına, ortadakinin tepe kısmına batıp şöyle iki zincir çekiyorum. Şu şekilde. Şimdi bu tığ işi bilen arkadaşlarımız ben bunu çok gözü kapalı yaparım diyen de olabilir. Ama yeni başlayan arkadaşlarımızın elini rahat alıştırabilmeleri için bu şekilde de modeller yaparak hem duruşu güzel hem de ellerini daha rahat bu şekilde trabzan zincir yaparak alıştırabilirler. Hem de çok güzel modeller yapabilirler bu şekilde. Ben bunu bebe yünüyle şu anda yapıyorum ama dilerseniz bunu angora iplerle çok güzel çeyizlik, e, yelek falan da yapabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde. Ya da bir omuz şalı falan olabilir. Daha kalın e, batik iplerle çok güzel battaniye olabilir. Altına hani astar koyarak şöyle batik iplerle altına düz bir astar yaparak parzenden çok güzel bebek e, battaniyesi de olabilir. Dediğim gibi kenar kısmına ben üç zincir çekip çıkıyorum. Dilerseniz siz dört zincir ya da iki zincir de çekebilirsiniz. Şöyle iki zincirimi çektim. üç üç trabzan olan yere bakın. Şöyle modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Hep aynı şekilde. Tek olanı üç, üç olanı teke düşürüyoruz. Aralarda iki zincir. Daha sonra kenar trabzanlarımız. Evet. Ben bunu şu şekilde sıranın sonuna kadar getireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben modelimi iki sıra daha ördüm. Bakın şu şekilde. Gerçekten çok güzel çıtı pıtı duran bir model oldu arkadaşlar bu şekilde. Siz dilediğiniz şekilde, dilediğiniz renklerde, dilediğiniz iplerde, dediğim gibi batik iplerinde de gerçekten çok güzel olur bu rengarenk ya da renk renk de yapabilirsiniz artan iplerinizde bu şekilde.
Evet, şöyle de biraz yakınlaştırayım. İnşallah parlamaz. Evet. Şu şekilde oldu arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Evet. Bu şekilde hırka, yelek, battaniye, şal yapabilirsiniz. Evet. Umarım anlaşılır bir şekilde e, anlatımımda olmuştur arkadaşlar. Sizler de bu şekilde çok güzel modeller yaparsınız. Evet arkadaşlar, bugünlük video anlatımım bu kadardı. Diğer videolarımda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.